Bilirsiniz.
Şimdi iki gün önce iki gün önce yağan kar yağışı e, sebebiyle Aşağı Doğancılar ve Çamlıbel köyümüzde enerji kesildi. E, buradan gelen hat, yüksek gerilim hattı Aşağı Doğancılar ile Çamlıbel köyünü besleyen bir hat. E, dün burada e, duyduğumuz kadarıyla tellerin koptuğunu duyduk. E, Rami muhtarımızla beraber enerji saha ekiplerine yardıma geldik. Yardıma geldiğimizde enerji saha ekipleri buradan daha önce ileride iki tane telin koptuğunu, iki direk arasındaki tellerin koptuğunu ve yaptıklarını söylediler. Buraya geldik. E, buraya geldiğimizde bu ağacın da, kavak ağacının da e, yüksek gerilim, yani köyümüzde beslenen yüksek gerilim hattının iki tane telini koparttığını gördük. Telleri çekmeye, te, telleri bağlamaya çalışsalar dala değiyor. Yani dala değiyor. Bağlayamıyorlar. Yani bir tıkanıklık var. Tarla sahibini aradık, bulamadık. E, acilde enerji ihtiyacımız var. Köyde hastalığımız var. Hava, havayla yaşayan, yani yardımcı olmak niyetiyle işte ne yapalım falan merdiven bulduk. Merdivene dayadık buraya. Çıktık, yetişemedik. İp attık. İple de ipi de yukarı atamadık. Çünkü bir on beş yirmi metre yüksekliği var. Buraya araç girmiyor. Ana yola beş yüz metre araç da girmiyor. Ee, bir an önce de bu işin yapılması için o dalı oradan kendim bu yöntemle geliştirdim. Ee, tek kurşunla o dalı koparttım. Dalı koparttıktan sonra da enerji sahanın ekipleri çalışıp biz de yardımcı olduk. Tellerimizi bağladılar ve köyümüze enerji verildi. Biz bu işi art niyetle yapmadık. Yani art niyetle yapmadık. Bir an önce köyümüze enerji verilmesi için böyle bir çabaya gösterdik. Böyle bir uğraşta bulunduk. Herhangi bir art niyetimiz yok. Kimseye de bir zararımız olmadı. Ağaç yerinde duruyor. Sadece oradan dalını koparttık. E, dünkü burada çalışmamızı, yani bu işin sosyal medyaya takılmasında e, buraya yine bizim yanımıza yardıma gelen Hüseyin Süzer adındaki arkadaşımız burada bir video çekimi yaptı. Yani kendi aramızda paylaşmak için, yani izleme, kendi aramızda izlemek için böyle bir çekimde bulunduk. E, o arkadaşımız da bunu sosyal medyada paylaşmış. E, iş Türkiye gündeminde bakıyorum işte bazı haber kanallarında yayın oldu ama işin mahiyeti bundan ibarettir. Yani burada bir art niyetimiz yoktur. Sadece enerjinin bir an önce gelebilmesi için biz burada böyle bir çözüm ürettik. Çevreye veya insanlara en ufak bir zararımız olmamıştır.
Muhtar e, Aşağı Doğancılar, Kevken e, elektrik sorununu çözüyor muhtar şu anda. <laughs> Ağaç kafana yıkılacak ama sen sen ne yapıyorsun muhtar?
Açacağım.
Evet, çözdü. <laughs> Muhtar Alaplı'nın elektrik sorununu çözüyor. Ee, Enerjisa ekibi de burada. Yani yardımcı oluyor.
Çalı-
Muhtar, köylerin elektriği yok. Muhtar şu anda çözüm buldu. En iyi çözüm. Hiç ağaca çıkmaya gerek yok.
Şimdi o, o dal elektrik tellerini kopartmış.
O dalı, bu dal elektrik direklerini koparmış, kabloları koparmış. Muhtar da
Şu an ağaca çıkmaz. Şu an ağaca çıkmak da çok zor. Yüksek. Çözüm olarak eee, tek kurşunla atarak dalı oradan kıracağız. Şimdi bir tanesini kırdık bak. Şimdi şu ikinci dal var zarar eden.
dur. Evet, iniyor ağaç. Evet, muhtar çözüm buldu. Bütün köy muhtarlarına duyurulur. Bütün köy muhtarlarına duyurulur. Muhtar çözüm buldu. Daha varsa kesilecek, dibinden kesilecek ağaç varsa muhtar çözüyor.